Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimizde Ramazan şerbeti var. Harika bir Ramazan şerbeti yapacağız. Ramazan'da tadına doyamayacağız. Beklenen, istenen bir tarifti. Şimdi onu hep birlikte nasıl yapacağımızı göreceğiz. Ramazan şerbeti, Osmanlı şerbeti, şerbetler mevcut. Sık sık yapılır ve tüketilirdi Osmanlı'da özellikle. Özellikle bir ay önemli değildi. Her zaman Osmanlı'da misafirlere bu güzel şerbetler günün her saatinde ikram edilirmiş. Biz de şimdi zamana yolculuk yapalım. Eski zamandaki gibi lezzetli bir şerbet yapmaya çalışalım. Özellikle de Ramazan'da, iftarlarda, sahurlarda güzel olacağını düşünüyorum. Bu şerbeti normal zamanda da yapıp afiyetle tüketebilirsiniz. Hemen malzemelerden bahsedelim. iki litre su, bir su bardağı şeker, bir su bardağına yakın hibiskus, nar çiçeği diye geçer. Hibiskus, şöyle bir su bardağına yakın üç dilim limonum var. Kakule, iki ya da üç adet kullanabilirsiniz. Kakule güzel aroma verir. Kakuleler, bunları kırıp aromasını patlatarak koyacağız. on adet karanfil, iki tane de kabuk tarçınımız var. Şimdi malzemelerden bahsettim. Yaparken de püf noktalardan her zamanki gibi bahsederek tarifin yapımına başlayalım. Hibiskusları tenceremizin içerisine alalım. Şöyle bir ufak karıştıralım. Bütün rengini bu verecek. Nar çiçeğimiz, hibiskusumuz. İçerisine karanfillerimizi atalım. on tane, on adet karanfil. Devamında kabuk tarçınlarımızı bırakıyorum. Sonrasında limon dilimlerimi bırakıyorum. bir, iki ve üç. Şu an bile güzel görünmüyor mu? Ardından toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bir su bardağı toz şekerin tamamını bıraktım. Şöyle bir karıştırıyorum. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Kakuleye gerek duymadan. İsterseniz de kakuleleri kakuleyi alırsınız. Şu şekilde keserek bakın içindeki çekirdeğini görüyor musunuz? Bu içindeki çekirdekli yapıyı bunun içine vermemiz lazım. Yoksa bütün atarsanız olmaz. Şöyle ufak elimle ufalayarak atıyorum. Bir tane daha bırakacağım. Bakın şöyle bıçak yardımıyla kırıyorum. Hemen kopuyor zaten. Şöyle ayrılıyor. Bu çekirdekli yapısı hemen aromayı veriyor. Şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Bu hibiskuslardan bir su bardağı koymanız iyi olur. Şu an elimde o kadar vardı, o yüzden o kadar koydum.
Ben size her zaman reçete bölümünü, yani aşağıdaki açıklama kısmında doğru oranları veriyorum. Aşağıdaki açıklama kısmına bakarak tüm tarifleri yapabilirsiniz. Bazen şöyle de olabiliyor. Ben fazla yapıyorum ama size aşağıda reçetede az oranı ve doğru orantıyı veriyorum. Siz her zaman aşağıdaki açıklama kısmına bağlı kalın. Benim tariflerimi zaten bilenler, yapanlar biliyorlar. Birebir uyguladığınızda, söylediklerime dikkat ettiğinizde hepsi güzel olacak. Tüm tarifler oluyor. Yeter ki istekli olun ve sabırlı olun. Şimdi bunu ocağa alıyoruz ve kısık ateşte kaynatacağız. Hadi ocağa geçelim. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa alıyorum. Gerekli ayarları yapıyorum. Bunun rengini salması ve tamamen şerbet kıvamına gelmesi ve şekerlerin erimesi için en az on dakika bekliyorum. Daha sonra kısık ateşte devam edeceğiz. Şimdilik bu şekilde biraz sabırlı oluyorum. Bu biraz fokurdasın, kaynasın. Sizin fazla zamanınızı almak istemiyorum. Şimdilik buralara atlıyorum. Ufak ufak hareketlenmeler başladı. Gördüğünüz gibi renk de almaya başladı. Rengi de gelmeye başladı ve çok güzel oluyor. Güzel gidiyoruz. Bakın rengi şu an ufak ufak belirmeye başladı. Tam kıpkırmızı değil ama şu an o ufak pembe görüntü oluştu. Daha da güzel olacak. Şekerler de eridi. Kaynamaya başladıktan sonra da on dakika kaynatacağız. Kısık ateşte kaynatacağız. Şimdiki gibi değil. Kaynama noktasına kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da on dakika kısık ateşte kaynatacağız. Bu arada bu hibiskusları, nar çiçeklerini aktarlarda bulabilirsiniz. Kakuleleri de aktarda bulabilirsiniz. İçerisine üç adet kakule koyduk. bir su bardağı da hibiskus koyduk. Evet, güzel gidiyoruz. Daha da güzel olacak. Biraz kaynasınlar. Kaynayınca tekrar size göstereceğim. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. Dumanı üstünde çok güzel görünüyor. Fokurdamalar başladığında artık altını kısıyorum. Kısık ateşte on dakika kaynamaya bırakıyorum. Saatim yedi geçiyor. on yedi geçe alacağım. Bu böyle kaynasın, şerbet gibi olsun. <laughs> on dakika sonra görüşelim. Şu an mutfağın her yerine bu koku yayıldı. Oh, mis gibi kokuyor doğrusu. Dikkat edin, tadına yanlışlıkla <laughs> bakmayın. Şimdi bu ocağımın altını kapatıyorum. Bu kadar yeterli. Şekerim güzelce eridi. Hibiskuslarım bile eridi. Neredeyse böyle öldüler. Limonlar kendinden geçti. Bu kakuleler içi boşalmış, kabuğa dönmüş. Tarçınlar ben buradayım diyor. Her şey güzel. Bakın kakuleler bomboş, içi hiçbir şey kalmamış. Şimdi bunu tezgaha alıyorum.
Şimdi.
Dumanlarımızı tüterken şerbetimizi süzeceğiz. Rengini görüyor musunuz? Rengi harika olmuş.
Hadi benim yavrum. Hadi benim buzağım.
Vallahi güzel olmuş. İlk önce eğer biraz bekleyecekseniz şu kabuk tarçınları içerisinden çıkartın. Önden bu tarçınları alın ki tadını acılaştırmasın. Tarçınları aldıktan sonra çok bir problem yok. Gördüğünüz gibi rengi nar gibi çok güzel olmuş. Şimdi bunu süzmemiz lazım tabi. Mesela böyle alacağım. Süzgecimin içerisine bırakacağım. Bu şekilde sadece suyu kalmış olacak. Hibiskuslarım, kakulelerim, limonlarım süzgecin üstünde kalacak ve bize sadece o şerbet kısmı kalacak. Bize lazım olan kısım. Size daha yakından göstereyim. Şöyle yer değiştirelim. Bu şekilde süzüyoruz. İsterseniz de direkt tencereye alırsınız. Böyle dökersiniz. Tenceremizde hiçbir şey kalmadı. Suları kesmişler ya. Lanet olsun, su kesilir mi?
Oh, lanet olsun.
Suyumuzu kesmişler Ramazan günü. Hayret bir şeysiniz. Bu şekilde süzülsünler iyice. Aşağıya şerbetimiz aksın. Bu şekilde bekletiyorum. Böyle soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra da sürahimize alacağız veya şişemize doldurabiliriz. Evde boş şişelerimiz vardır. Onlara doldurun, fazladan fazladan yapın. Afiyetle tüketin. Yapmamız gereken tek şey soğumasını beklemek. Bunlar soğuyunca görüşelim. Şerbetimiz hazır. Soğudu, süzüldü ve çok güzel görünüyor. Renge bakar mısınız? Harika oldu. İşte olay budur arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi izninizle, müsaadenizle bunları böyle kaba almak istiyorum. Daha sonra da bardağın içerisine alacağım. Kepçe yardımıyla içerisine boşaltıyorum. Bu da baya baya alıyormuş. Ben bilmiyordum. Böyle dolduruyorum. Oo.
Aa.
Vallahi süper oldu. Renge bakar mısınız ya? Süper oldu. Şöyle bardaklarımıza dolduralım mı? Ne dersiniz? Şöyle güzel bardaklarımız var. Şu güzel bardakları, bunları alalım istiyorum. Şöyle dudak payımızı da bırakalım. Çok güzel oldu vallahi. Şimdi üzerine de taze nanemizden bırakalım. Şöyle. Güzel olmaz mı? Bence bomba olur. Şöyle nane yapraklarından içerisine bırakıyorum. İsterseniz bunu sıcak da tüketebilirsiniz. Müsaadenizle ben tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Müsaadenizle alıyorum.
Oh.
Oh be!
Gerçekten güzel olmuş. <laughs> Bayıldım doğrusu. Çok güzel olmuş ya. Şuna bakar mısınız? Rengi de harika. Damaklara hitap eden bir şerbet oldu doğrusu. Bunu her zaman yapmanızı tavsiye ederim. Gerçek görüşlerimi söylüyorum. Güzel oldu. Yani bu kadarını beklemiyordum. Çok güzel oldu. Her yaptığımda şaşırıyorum. <laughs> Bu da onlardan bir tanesi oldu. Umarım siz de severek yapar ve beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Daha nice videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hoşça kalın.